Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi pani aşağı bağladık. Demin belki zehri dışarı çıkartırım yavrularına bir bakalım ya, hiç izin vermiyor. Zehir. Dön dön onu bir şekilde dışarı çıkartalım sonra. Böyle olmayacak. Hadi zehir git yemeğini ye zehir. Lan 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 hele şunlara bak. Ama var ya yavrular muhteşem ya. Tamam tamam tamam. Bakayım bu. Bu dişi. Ana şu şuna bakın. Oo kara. Kara muhteşem erkek. Sen gel bakayım. Hadi hadi sana bakalım hadi. Bu da dişi. He dişi mi erkek mi? Yok dişi. Dişi evet arkadaşlar, sadece bir tane erkek var. Tamam dur tamam dur. Dur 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 gel gel gel. Gel gel sen git. Yavruların yanına git. Gel gel. İzin vermiyor ya. Evet eti oraya döktüm. Benim zehir belki yer. Yemiyor. Evet şimdi zindanı şey dumanı çıkartacağız. Tamam. Aslında senin elinde şey var ya.
Ha, o yüzden.
Sen onu at bence. Evet arkadaşlar yani tam bakamadım ama belli zaten. Arçu. Arçu atla. Arçu atla. Arçu atla. Baba hançer atıyor bu sefer. Bir erkek üç dişi var. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hani erkekler ben açıkçası hani söz verdiğim kişiler vardı. Yani olmayınca olmuyor. Sırf işte bu yüzden arkadaşlar belki yani belki Instagram'da hani yüzlerce insan yazıyor. Hani yavrular olmadan önce ben söz veremiyorum. Hani böyle mahcup olmamak için yani. Hani yavrular olunca yazın diyorum. Hani bir erkek var onu da hani Lokman'a vereceğim. Keşke iki dişi iki erkek olsaydı en azından yine bir iyiydi. Yani dediğim gibi sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. He, durun şimdi dumanı çıkartalım. Zindanı bir yanına getirelim.
Evet bak bak zehir oradan zindana gelmeye çalışıyor. Zehir! Zehir baya bir yavrularını. Zehir var ya şu an aynı zindan gibi yaptı arkadaşlar. Zindan da ilk doğumu dört yavruydu. Bir erkek üç dişiydi. Zehir de ilk doğumu dört yavru, bir erkek üç dişi. Yani şu an tamamen zindanın yolundan gidiyor zehir. Yavrularını da baya bir seviyor ya, hiç hiç böyle ayrılmıyor. Bir saniye yanlarından ayrılmıyor ama bu bir hafta böyle sürecek. Ondan sonra zehri zaten daha bırakacağım. O kulübenin kapısını açık bırakacağım. Zehir yedi yirmi dört saat dolaşacak, gelip yavruların yanına gelecek. Duman bugün hiç zindanla ilgilenmiyor Mesut. Bak bak bak. Duman efendi. Evet biz kulübeleri temizleyelim. Duman. Vallahi zehir yavruları için zindana bayağı bir havlıyor bak. Bak bir tane alıyor gidiyor. Hadi Duman. Panzere bakın, panzere bakın. Panzer. Bu ikisi var ya böyle birbirinden nefret ediyor ya. Böyle bir şey yok. Harçu. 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 Harçu bak bugünkü atlamanı hala yapmadın. Atla. Harçu atla. Harçu atla. Harçu atla. Hadi atla. Hadi. Hadi. Hadi <laughs> hazırlanıyor, atlamıyor. Bak. Hançer atlıyor. Hadi Harçu sen de atla. Yok beyefendi. Çıkacak. Zindan galiba artık bu son zaten. Olsa da olmasa da daha artık zindanla dumanı bir araya getirmeyeceğim. Yalnız bizim dişi yani mükemmel bir şekilde geliyor. Hançer şahane olacak hançer. Hançer bir de kuyruğunu aynı zehir gibi tutacak. Yani o da daha güzel.
<laughs> Seni manyak seni. Seni manyak seni. Pani Efendi de orada tavukların içinde. <sighs> Yavrular bağırıyor, duman zindan. Hadi acaba bunlar nedir? Bu sesler nereden geliyor? Panzer Hanım. Bak zindan artık dumana hırlıyor. Yani demek ki kızanı geçiyor artık. E normaldir arkadaşlar. Neredeyse ben kolum böyle olmamıştı. Ta o zamandan beri zindan vardı. E neredeyse on gündür kolum bu halde. Yani normaldir. Arçu! Arçu! Şuna bak, şuna bak. Sen de kara gibi şimdiden ayağını kaldırma. Zindan panzere, panzer zindana, zehir zindana. Üç tane dişi var. Hiçbiri biriyle diğeriyle anlaşamıyor ya. Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, galiba zindan artık yani geçmiş. Yok bak artık duman da hani önceki günler gibi fazla ilgilenmiyor zindanla. Hani demek ki zindan hanım da artık yavaş yavaş geçiyor. Gelsin zaten. Birkaç gün daha burada tutacağım. Tamamen geçtikten sonra zindanı ya buraya alırım ya dışarıya alırım. Gerçi dışarıya alamayız. Zehir orada. Zehir ve, zehir ve yavrularını buraya alabilirsek çok çok iyi olacak. Yani buraya aldığım zaman zehir ve yavrularını daha artık ben bu kulübenin kapısını kapatmayacağım. Daha zehir yedi yirmi dört saat dışarıda olacak yani. Gidecek gelecek yavruların yanına. Yani şu an için değil. Şu an böyle bir yavruları bir, bir hafta on günlük falan olsunlar. Değil mi zindan? Ateş! Ateş!
Zalo. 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 Seni manyak Zalo seni. Seni Zalo seni Zalo seni. Maalesef kolum bu şekildeyken hiçbir köpeği ne bırakabiliyorum ne gezdirebiliyorum, hiçbir şey yapamıyorum yani. Öyle veririz. Öyle veririz, öyle veririz. Gel gel dur, telefon şöyle tutayım da seni biraz okşayayım Beruz. Aferin Beruz. Beruz tam geldi, tam dedik. Yani çok güzel videolar gelecekti. Çok güzel geziler yapacaktık. Hani maalesef hepsi yerle bir oldu gitti. Kolum yani bayağı bir sürecek belli yani. Bu şekilde köpekleri asla gezdiremem. Bunlar kime havlıyor, ne havlıyor? Ne oldu Zehir? Ne oldu Duman? O köpekler hala geliyor. Özellikle akşamları geliyorlar. Yani zindan için. O yüzden zindanı daha neredeyse bir hafta daha burada tutacağım. Zehir'in de o zaman bir haftası on günü falan tamamlanıyor. O zaman Zehir ve yavrularını buraya alırım. Zindanı oraya alırım. Değil mi zindan? Değil mi zindan? Ha. Dumo Bey. Seni kızıl Dumo Bey seni. Zindan. Zindan. Yok, zindan artık geçmiş çünkü Duman da artık fazla ilgilenmiyor. Yoksa Dumo Bey biliyor, hiç kendini zorlamıyor. Vallahi çok akıllı. Ha, zaten dişi hazır olunca biliyor. Başka türlü öyle diğer köpekler gibi kendini hiç zorlamıyor. Hani o isterse o da hiç istemezse o da hiç diyor. Sen beni istemezsen ben hiç istemem. Dumo! İster. Evet arkadaşlar. Kulübelerini temizledik. Şimdi yavaş yavaş zindanı kulübesine alacağız. Otur. Otur.
Pani bak. Husul, husul. Şunlara bakın ya. Şunların heybetine bakın. Bu sefer Duman ve Zindan, sadece o ikisi. Böyle Duman'ın güzel bir tane oğlumu kendine kendime ayıracağım. Çünkü hiç böyle sürekli veriyorum. Karabaş birebir dumana benziyor ama kara benzemiyor. Ben böyle dumanın renginde, duman gibi bir tane daha olsun istiyorum. Değil mi Zindan? Değil mi Dumo? Ara seni manyak seni. Baba. Bakın zindan hırlıyor. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.